Fenerbahçe Süper Lig'de Galatasaray'a 11 önemli istatistikte üstünlük kurarak dikkat çekti. Sarı lacivertliler rakibinden 6 gol fazla atarken 2 gol daha az yedi ve açık oyunda 10 gol fazla buldu. Ayrıca sol ayakla atılan gollerde de Galatasaray'ın iki katı kadar gol kaydetti. Fenerbahçe'nin bu üstünlükleri gol beklentisi, pas isabeti, kilit pas ve isabetli şut gibi istatistiklerde de küçük farklarla devam etti. Örneğin maç başına isabetli şut sayısında Fenerbahçe 6.8, Galatasaray ise 6.4 ile ikinci sırada yer aldı. Fenerbahçe'nin yaptığı ortalar daha isabetli oldu ve kalesine gelen şutları daha fazla engelledi. Bu istatistikler Fenerbahçe'nin oyun kalitesini ve verimliliğini gösterirken şampiyonluk yarışında önemli bir rol oynayabilir. Ancak Galatasaray'ın 3 puan önünde olması ve ikili averajda üstün olması Fenerbahçe'nin şampiyonluk için kalan 7 maçı kazanmasının yanı sıra Galatasaray'ın en az 2 kez puan kaybetmesini gerektiriyor.